Afyon hükümet ve zabıtasına ve mahkemesine birkaç nokta maruzatım var. Birincisi, ekser enbiyanın şarkta ve Asya'da zuhurları ve alem-i hükemanın garpta ve Avrupa'da gelmeleri kader-i ezeliğinin bir işaretidir ki Asya'da din hakimdir. Felsefe ikinci derecededir. Bu remzi kadere binaen Asya'da hüküm süren dindar olmazsa da din lehine çalışanlara ilişmemeli, belki teşvik etmelidir. İkincisi, Kur'an-ı Hakim bu zemin kafasının aklı ve kuvve-i müfekkiresidir. El-İyazu billah, eğer Kur'an küre-i arzın başından çıksa arz divane olacak. Akıldan boş kalan kafasını bir seyyareye çarpması, bir kıyamet kopmasına sebep olması akıldan uzak değildir. Evet, Kur'an arşı ferş ile bağlamış bir zincir, bir hablullah'tır. Cazibe-i umumiyeden ziyade zemini muhafaza ediyor. İşte bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakiki ve kuvvetli bir tefsiri olan Risaleinur, bu asırda, bu vatanda, bu millete yirmi seneden beri tesirini göstermiş büyük bir nimet-i ilahiye ve sönmez bir mucize-i Kur'aniyedir. Hükümet ona ilişmek ve talebelerini ondan ürkütüp vazgeçirmek değil, belki onu himaye etmek ve okunmasını teşvik etmek gerektir. Üçüncüsü, ehli imandan bütün gelenler, maziye gidenlere mağfiret dualarıyla ve hasenatlarını onların ruhlarına bağışlamalarıyla yardımlarına binaen, Denizli Mahkemesi'nde demiştim. Mahkeme-i Kübra'da milyarlar ehli imanı olan davacılar tarafından Kur'an hakikatlerine hizmet eden nur talebelerini mahkum ve perişan etmek isteyenlerden ve sizlerden sorulsa ki, serbestiyet kanunuyla dinsizlerin, komünistlerin neşriyatlarına ve anarşiliği yetiştiren cemiyetlerine müsamahakerane bakıp ilişmediğiniz halde, vatanı ve milleti anarşistlikten ve dinsizlik ve ahlaksızlıktan ve vatandaşlarını ölümün idam ebedisinden kurtarmaya çalışan Risaleinur talebelerini hapisler ve taziklerle perişan etmek istediniz diye sizlerden sorulsa ne cevap vereceksiniz? Biz de sizlerden soruyoruz, onlara demiştim. O zaman o insaflı, adaletli zatlar bizi beraat ettirdiler, adliyenin adaletini gösterdiler. Dördüncüsü, ben bekliyordum ki ya Ankara ya Afyon beni sorguda pek büyük meseleler için nurların o meselelere hizmeti cihetinde bir meşveret dairesine alıp bir sual cevap beklerdim. Evet, üç yüz elli milyon Müslümanların eski kardeşliğini ve muhabbetini ve hüsnü zannını ve manevi yardımlarını bu memleketteki millete kazandıracak çareleri bulmak ki, en kuvvetli çare ve vesile Risaleinur olduğuna delil şudur.
Bu sene Mekke-i Mükerreme'de gayet büyük bir alim hem Hint lisanına hem Arap lisanına Nur'un büyük mecmualarını tercüme edip Hindistan'a ve Arabistan'a göndererek en kuvvetli nokta-i istinadımız olan vahdet ve uhuvvet-i İslamiye'yi temine çalıştığı gibi Türk milletinin daima dinde ve imanda ileri olduğunu Nur Risaleleri gösteriyor demişler. Hem beklerdim ki vatanımızda anarşiliğe inkılap eden komünist tehlikesine karşı nurların tesirleri ne derecededir ve bu mübarek vatan bu dehşetli seyelandan nasıl muhafaza edilecek gibi dağ misüllü meselelerin sorulmasının lüzumu varken, sinek kanadı kadar ehemmiyeti olmayan ve hiçbir medar mesuliyeti olmayan, cüzi ve şahsi garazkarların iftiralarıyla habbe kubbeler yapılmış meseleler için bu ağır şerait altında hiç ömrümde çekmediğim bir perişaniyetime sebebiyet verildi. Bize üç mahkemenin sorduğu ve beraat verdiği aynı meselelerden ve adi ve şahsi bir iki mesele için manasız sualler edildi. Beşincisi, Risaleinur'la mübareze edilmez. O mağlup olmaz. yirmi seneden beri en muannet filozofları susturuyor. İman hakikatlerini güneş gibi gösteriyor. Bu memlekette hükmeden onun kuvvetinden istifade etmek gerektir. Altıncısı, benim ehemmiyetsiz şahsımın kusurlarıyla beni çürütmek ve ihanetlerle nazara âmmeden düşürmek Risaleinur'a zarar vermez. Belki bir cihette kuvvet verir. Çünkü benim bir fani dilime bedel, Risaleinur'un yüz bin nüshalarının baki dilleri susmaz konuşur. Ve halis talebeleri binler kuvvetli lisanlarla o kutsi ve külli vazife-i nuriyeyi şimdiye kadar olduğu gibi kıyamete kadar devam ettirecekler. Yedincisi, sabık mahkemelerde dava ettiğim ve hüccetlerini gösterdiğimiz gibi bizim gizli düşmanlarımız ve hükümeti iğfal ve bir kısım erkanını evhamlandıran ve adliyeleri aleyhimize sevk eden resmi ve gayri resmi muarızlarımız ya gayet fena bir surette aldanmış veya aldatılmış veya anarşilik hesabına gayet gaddar bir ihtilalcidir veya İslamiyet ve hakikat-ı Kur'an'a karşı mürtedane mücadele eden bir dessas zındıktır ki bize hücum etmek için istibdad-ı mutlaka cumhuriyet namını vermekle, irtidad-ı mutlakı rejim altına almakla, sefaat-i mutlakaya medeniyet namını takmakla, cebri keyfi küfriye kanun namını vermekle hem bizi perişan, hem hükümeti iğfal, hem adliyeyi bizimle manasız meşgul eylediler. Onları Kahhar-ı Zülcelal'in kahrına havale edip, kendimizi onların şerrinden muhafaza için hasbunallahu ve ni'mel vekil kalesine iltica ederiz.
Sekizincisi. Geçen sene Ruslar çoklukla hacıları hacca gönderip onlarla propaganda yapıp, Ruslar başka milletlerden ziyade Kur'an'a hürmetkar diye alemi İslam'ı din noktasında bu vatandaki dindar millet aleyhine çevirmeye çalıştığı aynı zamanda Risaleinur'un büyük mecmuaları hem Mekke-i Mükerreme'de, hem Medine-i Münevvere'de, hem Şam-ı Şerif'te, hem Mısır'da, hem Halep'te alimlerin takdirleri altında kısmen intişarıyla o komünist propagandasını kırdığı gibi alemi İslam'a gösterdi ki, Türk milleti ve kardeşleri eskisi gibi dinine ve Kur'an'ına sahiptir ve sair ehli İslam'ın dindar büyük bir kardeşi ve Kur'an hizmetinde kahraman kumandanıdır diye o ehemmiyetli kutsi merkezlerde o nur mecmuaları bu hakikati gösterdiler. Acaba Nur'un bu kıymetdar hizmeti milliyesi bu tarz işkencelerle mukabele görse zemini hiddete getirmez mi? Dokuzuncusu. Denizli müdafaatında izahı ve ispatı bulunan bir meselenin kısaca bir hulasasıdır. Bir dehşetli kumandan deha ve zekavetiyle ordunun müsbet hasenelerini kendine alıp ve kendinin menfi seyyiyelerini o orduya vererek o efrat adedince haseneleri, gazilikleri bire indirdiği ve seyyiyesini o ordu efradına isnat ederek onların adedince seyyiyeler hükmüne getirdiğinden dehşetli bir zulüm ve hilaf hakikat olmasından, ben kırk sene evvel beyan ettiğim bir hadisin o şahsa vurduğu tokada binaen, sabık mahkemelerimizde bana hücum eden bir müdde-i umumiye dedim. Gerçi onu hadislerin ihbarıyla kırıyorum. Fakat ordunun şerefini muhafaza ve büyük hatalardan vikaye ederim. Sen ise bir tek dostun için Kur'an'ın bayraktarı ve alem İslam'ın kahraman bir kumandanı olan ordunun şerefini kırıyorsun ve hasenelerini hiçe indiriyorsun dedim. İnşallah o müddeyi insafa geldi, hatadan kurtuldu. Onuncusu. Adliyede adalet hakikati ve müracaat eden herkesin hukukunu bila tefrik muhafazaya sırf hak namına çalışmak vazifesi hükmettiğine binaendir ki, İmam Ali radıyallahu anh, hilafeti zamanında bir Yahudi ile beraber mahkemede oturup muhakeme olmuşlar. Hem bir adliye reisi, bir memuru, kanunca bir hırsızın elini kestiği vakit, o memurun o zalim hırsıza hiddet ettiğini gördü. O dakikada o memuru azletti. Hem çok teessüf ederek dedi: Şimdiye kadar adalet namına böyle hissiyatını karıştıranlar pek çok zulmetmişler. Evet, hükmü kanunu icra etmekte o mahkuma acımasa da hiddet edemez. Etse zalim olur. Hatta kısas cezası da olsa hiddetle katletse bir nevi katil olur diye o hakim adil demiş.
İşte madem mahkemede böyle halis ve garazsız bir hakikat hükmediyor, üç mahkeme bizlere beraat verdi ve bu milletin yüzde bilseler doksanı, nur talebelerinin zararsız olarak millete ve vatana menfaatli olduklarına pek çok emarelerle şehadet ettikleri halde, burada o masum ve teselliye ve adaletin iltifatına çok muhtaç nur talebelerine karşı ihanetler ve gayet soğuk hiddetli muameleler yapılıyor. Biz her musibete ve ihanetlere karşı sabra ve tahammüle karar verdiğimizden sükût edip Allah'a havale ederek belki bunda da bir hayır vardır dedik. Fakat evham yüzünden garazkarların jurnalleriyle bu biçare masumlara böyle muameleler belaların gelmesine bir vesile olacağından korktum, bunu yazmaya mecbur oldum. Zaten bu meselede bir kusur varsa benimdir. Bu biçareler sırf imanları ve ahiretleri için bana rıza ilahi dairesinde yardım etmişler. Pek çok takdire müstahak iken böyle muameleler hatta kışı dahi hiddete getirdi. Hem medar hayrettir ki bu defa da yine bir cemiyet vehmini tekrar ileri sürüyorlar. Halbuki üç mahkeme bu ciheti tetkik edip beraat vermekle beraber mabeynimizde böyle medar-ı itham olacak hiçbir cemiyet, hiçbir emare, mahkemeler, zabıtalar, ehli vukuflar bulmamışlar. Yalnız bir muallimin talebeleri ve Darülfünun şakirtleri ve Kur'an dersini veren hafızın hıfza çalışanları gibi Risaleinur talebelerinde de bir uhrevi kardeşlik var. Bunlara cemiyet namını veren ve onunla itham eden bütün esnaf ve mekteplilere ve vaizlere siyasi cemiyet nazarıyla bakmak gerektir. Bunun için ben böyle asılsız ve manasız ithamlarla buraya hapse gelenleri müdafaa etmeye lüzum görmüyorum. Yalnız hem bu memleketi hem alem-i İslam'ı çok alakadar eden ve maddi ve manevi bu vatana ve bu millete pek çok bereket ve menfaati tahakkuk eden Risaleinur'u üç defa müdafaa ettiğimiz gibi tekrar aynı hakikat ile müdafaamı men edecek hiçbir sebep yok ve hiçbir kanun ve hiçbir siyaset yasak etmez ve edemez. Evet, biz bir cemiyetiz ve öyle bir cemiyetimiz var ki her bir asırda üç yüz elli milyon dahil mensupları var ve her gün beş defa namazla o mukaddes cemiyetin prensiplerine, kemal hürmetle alakalarını ve hizmetlerini gösteriyorlar. İnnemel mu'minûne ihvetun kutsi programıyla birbirinin yardımına, dualarıyla ve manevi kazançlarıyla koşuyorlar. İşte biz bu mukaddes ve muazzam cemiyetin efradındanız ve hususi vazifemizde Kur'an'ın imani hakikatlerini tahkiki bir surette ehli imana bildirip, onları ve kendimizi idam-ı ebediden ve daimi ve berzahî hapsi münferitten kurtarmaktır. Sair dünyevi ve siyasi ve entrikalı cemiyet ve komitelerle ve bizim medar-ı ittihamımız olan cemiyetçilik gibi asılsız ve manasız gizli cemiyetle hiçbir münasebetimiz yoktur ve tenezzül etmiyoruz.
Ve dört mahkeme inceden inceye tetkikten sonra o cihette bize beraat vermiş. Evet, Nur şakirtleri biliyorlar ve mahkemelerde hüccetlerini göstermişim ki, şahsıma değil bir makamı şan ve şeref ve şöhret vermek ve uhrevi ve manevi bir mertebe kazandırmak, belki bütün kanaat ve kuvvetimle ehli imana bir hizmet-i imaniye yapmak için değil yalnız dünya hayatımı ve fani makamatımı, belki lüzum olsa ahiret hayatımı ve herkesin aradığı uhrevi ve baki mertebeleri feda etmeyi, hatta cehennemden bazı biçare ehli imanları kurtarmaya vesile olmak için lüzum olsa cenneti bırakıp cehenneme girmeyi kabul ettiğimi, hakiki kardeşlerim bildikleri gibi mahkemelerde dahi bir cihette ispat ettiğim halde, beni bu ittihamla nur ve iman hizmetime bir ihlassızlık isnat etmekle ve nurların kıymetlerini tenzil etmekle milleti onun büyük hakikatlerinden mahrum etmektir. Acaba bu bedbahtlar dünyayı ebedi ve herkesi kendileri gibi dini ve imanı dünyaya alet ediyor tevehhümüyle dünyadaki ehli dalalete meydan okuyan ve hizmet-i imaniye yolunda hem dünyevi hem lüzum olsa uhrevi hayatlarını feda eden ve mahkemelerde dava ettiği gibi bir tek hakikat-ı imaniyeyi dünya saltanatıyla değiştirmeyen ve siyasetten ve siyasi manasını işmam eden maddi ve manevi mertebelerden ihlas sırrıyla bütün kuvvetiyle kaçan ve yirmi sene emsalsiz işkencelere tahammül edip siyasete imani meslek itibariyle tenezzül etmeyen ve kendini nefsi itibariyle talebelerinden çok aşağı bilen ve onlardan daima himmet ve dua bekleyen ve kendi nefsini çok biçare ve ehemmiyetsiz itikad eden bir adam hakkında bazı halis kardeşleri Risaleinur'dan aldıkları fevkalade kuvveti imaniyeye mukabil, onun tercümanı olan o biçareye tercümanlık münasebetiyle nurların bazı faziletlerini hususi mektuplarında ona isnat etmeleri ve hiçbir siyaset hatırlarına gelmeyerek adete binaen insanlar sevdiği adi bir adama da sultanımsın, veli nimetimsin demeleri nevinden yüksek makam vermeleri ve haddinden bin derece ziyade hüsnü zan etmeleri ve eskiden beri üstad ve talebeler mabeyninde cari ve itiraz edilmeyen makbul bir adet ile teşekkür manasında pek fazla methü sena etmeleri ve eskiden beri makbul kitapların ahirlerinde mübalağa ile methiyeler ve takrizler yazılmasına binaen hiçbir cihette suç sayılabilir mi? Kimsesiz, garip ve düşmanları pek çok ve onun yardımcılarını kaçıracak çok esbab varken, insafsız çok muterizlere karşı sırf yardımcılarının kuvve-i maneviyelerini takviye etmek ve kaçmaktan kurtarmak ve mübalağalı methedenlerin şevklerini kırmamak için onların bir kısım medihlerini nurlara çevirip, bütün bütün reddetmediği halde onun bu yaşta ve kabir kapısındaki hizmet-i imaniyesini dünya cihetine çevirmeye çalışan bazı resmi memurların ne derece haktan, kanundan, insaftan uzak düştükleri anlaşılır.
Son sözüm, likülli musibetin inna lillah ve inna ileyhi raciundur. Afyon Mahkemesi'ne ve Ağır Ceza Reisi'ne beyan ediyorum ki, eskiden beri fıtratımda tahakkümü kaldıramadığım için dünyaya karşı alakamı kesmiştim. Şimdi o kadar manasız, lüzumsuz tahakkümler içinde hayat bana gayet ağır gelmiş, yaşayamayacağım. Hapsin haricinde yüzler resmi adamların tahakkümlerini çekmeye iktidarım yok. Bu tarz hayattan bıktım. Ben sizden bütün kuvvetimle tecziyemi talep ediyorum. Şimdi kabir elime geçmiyor. Hapiste kalmak bana lazımdır. Makamı iddianın asılsız isnat ettiği suçlar siz de bilirsiniz ki yok. Beni cezalandırmaz. Fakat beni manen cezalandıracak vazife-i hakikiyeye karşı büyük kusurlarım var. Eğer sormak münasip ise sorunuz, cevap vereyim. Evet, büyük kusurlarımdan bir tek suçum, vatan ve millet ve din namına mükellef olduğum büyük bir vazifeyi dünyaya bakmadığım için yapmadığımdan hakikat noktasında affolunmaz bir suç olduğuna ve bilmemek bana bir özür teşkil edemediğine şimdi bu Afyon hapsinde kanaatim geldi. Nur şakirtlerinin halis ve sırf uhrevi, nurlara ve tercümanına karşı alakalarına, dünyevi ve siyasi cemiyet namını verip onları mesul etmeye çalışanlar ne kadar hakikatten ve adaletten uzak düştüklerine karşı üç mahkemenin o cihetten bize beraat vermesiyle beraber deriz ki, hayat-ı içtimaiye-i insaniyenin, hususan millet-i İslamiye'nin üssül esası, akrabalar içinde samimane muhabbet ve kabile ve taifeler içinde alakadarane irtibat ve İslamiyet milliyetiyle mümin kardeşlerine karşı manevi, fedakarane bir alaka ve hayat-ı ebediyesini kurtaran Kur'an hakikatlerine ve naşirlerine sarsılmaz bir rabıta ve iltizam ve bağlılık gibi hayat-ı içtimaiyeyi esasıyla temin eden bu rabıtaları inkar etmekle ve şimaldeki dehşetli anarşilik tohumunu saçan ve nesil ve milleti mahveden ve herkesin çocuklarını kendine alıp karabet ve milliyeti izale eden ve medeniyeti beşeriyeyi ve hayat-ı içtimaiyeyi bütün bütün bozmaya yol açan kızıl tehlikeyi kabul etmekle ancak nur şakirtlerine cemiyet namını verebilir. Onun için hakiki nur şakirtleri çekinmeyerek Kur'an hakikatlerine karşı kutsi alakalarını ve uhrevi kardeşlerine karşı sarsılmaz irtibatlarını izhar ediyorlar. O uhuvvet sebebiyle gelen her cezayı memnuniyetle kabul ettiklerinden mahkemenizde hakikat hali olduğu gibi itiraf ediyorlar. Hile ile, dal kavukluk ile ve yalanlarla kendilerini müdafaya tenezzül etmiyorlar.